Karaçulha Gönüllüler Derneği tarafından bu yıl dokuzuncusu düzenlenecek olan Yörük Şenliği, bu yıl on üç on dört Temmuz tarihinde Seydikemer ilçesine bağlı Yayla, Karaçulha mahallesinde yapılacak. İki gün boyunca halk pazarının kurulacağı şenlikte birçok yerel sanatçının konserinin yanı sıra farklı yarışmalar da yapılacak. Yöresel gelin alma geleneğinin yansıtılacağı etkinliğin yanı sıra şenlikte on dört Temmuz Pazar günü Fatoş Kadıoğlu konseri de yer alacak. Dernek Başkanı Halil Hancı geleneksel olarak düzenledikleri şenliklerin bu yılda çok renkli geçeceğini belirterek tüm halkımızı hem serinlemeye, hem eğlenmeye, hem de kültürü yaşamaya bekliyoruz dedi.
Bu yıl nasip olursa dokuzuncusunu düzenleyecek olduğumuz Yayla Karaçulha Yörük Şölenimiz on üç on dört Temmuz'da Seydikemer Yayla Karaçulha güreş sahamızda yapılacaktır. Ee, şölenler, şölenimiz etkinliklerimiz on üç Temmuz Cumartesi gün saat on beşte başlayacaktır. on beş ile on yedi arası çocuk yarışmalarımız, e, akşam akabinde e, kız isteme yarenimiz olacak, gelin kınamız yakılacak, e, yöresel mahalli sanatçılarımızdan oluşan güzel bir akşam olacak. on dört Temmuz Pazar günü saat on üçte temsili gelin alma, akabinde yarışmalar, akşam da çok güzel bir konser, e, Yörük Kızı Fatoş Kadıoğlu ve Ali Kemal Özgün'ün konseri olacak. E, buradan tüm sesimizi duyan tüm halkımız davetlidir.